Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu ve etemmu teslimu ala seyyidina Muhammeden el-meb'usi rahmeten lil alamin. Allahümme la sehle illa ma cealtehu sehle ve ente tec'alul hazne iza şi'te sehle. Allahümme allimna ma yenfa'una ve enfa'una bima allamtana ve zidna ilmen birahmetike ya erhamer rahimin. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Raditu billahi rabben ve bil islami dinen ve bi Muhammedin nebiyyen sallallahu teala aleyhi ve sellem. Rabbim söyleyene hakkı söyletsin. Bizleri cehalet ve karanlıklarda başıboş bırakmasın. Okuduklarımızla, öğrendiklerimizle kendisinin rızasına uygun bir şekilde iman etmeyi, inandığımız bu gerçeklere göre bir hayat yaşamayı Allah hepimize lütfetsin. Muhterem Müslümanlar, Münafikun suresini tanımaya ve anlamaya çalışıyoruz. Surenin 4. ayetine kadar gelmiştik. Her Müslüman münafıkların özelliğini bilmek zorunda. Zira kafirden daha tehlikeli bir konumdadır münafıklar. İtikatta münafıklık nasıl olur? Amelde münafıklık nasıl olur? İnsan münafıklıktan nasıl korunur? Münafikun suresinde Allah bizi uyarıyor ve onların özelliklerini anlatıyor. Allah şöyle buyuruyor. وَاِذَا رَأَيْتَهُمْ تُعْجِبُكَ أَجْسَامُهُمْ. Onları gördüğün zaman onların cisimleri, onların kalıpları hoşuna gider. Münafıkların bir özelliği de buymuş. Allah Peygamber aleyhisselama ve kıyamete kadar gelecek Müslümanlara münafıkları tanıtıyor. Onları gördüğünüz zaman onların cisimleri, onların kalıpları sizin hoşunuza gider. Biz biliyoruz ki insanoğlu ruh ve bedenden oluşur. İnsana fazilet kazandıran şey de beden değil, bedenin üstünlükleri de değil, bizzat ruhun ta kendisidir.
Ama dünya hayatı çok garip bir yer. İnsanlar birbirlerini değerlendirirken, birbirlerine üstünlük atfederken bedenin üstünlüklerine göre, onlarda var olan dış görünüşlerine göre değer veriyorlar. Mesela benim gözümün kahverengi olması, diğerinin gözünün yeşil olması, bunlar bizim elimizde miydi? Asla. Benim boyumun uzun olması, diğerinin kilolu olması. Allah'ın bizi farklı memleketlerde, farklı ailelerden dünyaya getirmesi. Bunların hiçbiri bizimle yakından uzağa ilişiği yok. Allah böyle takdir etti, bize sormadı ve bu şekilde olduk. Dolayısıyla bana sorulmadan bana verilen bir şeylerden dolayı ben nasıl övünebilirim ki? Ben boyumun uzun olduğundan dolayı, rengimin beyaz olduğundan dolayı, gözlerimin çekik ve yakışıklı olduğundan dolayı nasıl övünebilirim? Veya tam tersi, boyu kısa, gözleri büyük, kulakları büyük, gözünün rengi sıradan bir insan nasıl değer bulmaz? Münafıkların özelliğini Rabbimiz anlatıyor ve insan iki şeyden meydana gelir. İnsanların değer ölçüsü dış görünüşe göredir ve bu yanlıştır. Allah'ın Resulü başta olmak üzere Müslümanlar münafıkları gördükleri zaman onların dış görünüşlerine aldanmamaları gerektiğini Rabbimiz 4. ayetinde öğretiyor. Onlara baktığınız zaman onların cisimleri, onların cesetleri, onların yakışıklılıkları sizin hoşunuza gider. Ama değer yargınız asla bu olmasın. Ayette ecsamuhum diyor Allah. Onların akılları dememiş, onların kavrayışları dememiş, onların amelleri de dememiş. Onların oturdukları koltuklar sizin hoşunuza gidebilir. Onların kılık kıyafetleri sizi imrendirebilir. Onların bulundukları ve işgal ettikleri yer sizin hoşunuza gidebilir. Ama kesinlikle onları bu özelliklerinden dolayı yargılamayın. Onlara değeri bunlardan dolayı vermeyin. Bilakis bir insanın değeri imanıyla, takvasıyla, yaptığı salih amelleriyle ortaya çıkar. Zor zamanda Müslümanları satmamasıyla belli olur. Ama bütün bunların dışında eğer biz bir hata yapardık, insanları kendi ellerinde olmayan özelliklerinden dolayı üstünlük verirsek, işte burada Müslümanlar hata yapıyor olur ve Allah bunu bize yasaklıyor. Onların konumları, onların makamları, onların statüleri bizim hoşumuza gitse de Allah onların özelliklerini bize anlatacak ve biz de münafıkları bu özelliklerinden tanıyacağız.
Bazı münafıklar vardır. En kritik noktaları ele geçirmişlerdir. Kimileri alim kılındı, kimileri amir kılındı, kimileri siyasetçi kılındı, kimileri yardımsever kılındı. Devletin ve milletin en hassas olduğu yerlere çöreklenirler. Kimileri popüler alimlerin etrafında çöreklenir ve nokta atışı yapmayı bekler. Onu bir pusuya çekiverse, ona bir açıklama yaptırıverse, ona bir imza attırıverse işin şekli değişecektir ve sabırla münafıklar o anın gelmesini bekler. Münafikun suresinde Rabbimiz onlara karşı bizi uyarıyor. Ve in yekulu tesma' li kavlihim. Konuştukları zaman onların sözlerine kulak verirsin. Çünkü güzel konuşurlar, fasih konuşurlar, belagatı çok iyi bilirler. Özellikle biliyorsunuz Arapça konuşanlar iki çeşittir. Birisi fasih Arapça konuşur ki bu Arapçanın temelidir. Diğerleri ammice konuşur. Mesela bizim ülkemize gelen Suriyelilerin çoğu ammice konuşur. Halk Arapçasıyla konuşur. Fasih Arapçayı çoğu bilmez. Kur'an fasih Arapçadır. Fasih Arapça konuşan birisi konuşmaya başladığı zaman bütün Araplar kulak kesilirdi. Çünkü belagat ilmine sahipti fasih ilmini bilen, fasih Arapçayı bilen. Bizim Türkçe gibi değil yani Arapça. Allah buyuruyor ki onlar bir söze başladıkları zaman mikrofonu ellerine verdiğiniz zaman öyle bir konuşurlar ki, öyle tatlı tatlı, öyle mükemmel bir şekilde cümle kurarlar ki herkes ağzı açık bir şekilde dinler. Nitekim bakıyoruz, onlar konuşmaya başladıkları zaman Allah Resulü Aleyhisselam bile susup onları dinliyormuş. Niye? Adamlar faydalı konuşuyorlar. Çok mühim meselelerden bahsediyorlar. İnsanlığın hayrına projeler sunma peşindeler ve ister istemez o konuşmanın ahengine kendinizi kaptırıyorsunuz ve onlara kulak veriyorsunuz. Türkçe'de de bir söz var. Yahu edebiyat parçalayarak konuşuyor denir. Öyle mesela cümleleri yan yana sıralar ki siz onun konuşması karşısında konuşacak gücü kendinizde bulamazsınız. Bir eziklik hissedersiniz. Siyasetçilerin bazıları böyledir. Bazı satın alınmış hatipler de böyledir. Onlar özel eğitimden geçerler. Öyle cümleler kurarlar ki ses tonlarını nerede yükseltecekler, nerede kısacaklar, bunun aylarca, yıllarca eğitimini alırlar ve onlara mikrofon verildiği zaman herkes sus pus olur, herkes işi gücü bırakır, o hatibi dinlerler. Allah buyuruyor ki münafıkların bir özelliği budur, onlara dikkat edin.
Değerli kardeşlerim, mesela seçim yaklaşırken bu tür insanları siz vitrinlerde görebilirsiniz. Vatan derler, bayrak derler, millet derler, şehadet derler, şehitlik derler. Bu ülke için şöyle yatırım yapacağız derler. Siz şöyle bir dinlersiniz, yahu dersiniz ne faydalı adam. Devletini, milletini ne kadar da çok seven bir adam. Halbuki hiç öyle bir şey yok. Adam sizin bir oyunuzu bekliyor. O koltuğa oturduğu zaman o söylemleriyle eylemlerinin ne kadar birbirine zıt olduğunu o zaman görürsünüz ama iş işten geçmiş olur. Dolayısıyla onlar çok güzel konuşurlar diyor. Bir hadis-i şerifte Allah Resulü Aleyhisselam bakın şöyle buyurmuş. Şüphesiz ki Allah ineğin geviş getirdiği gibi sözü ağzında döndürüp dolatan, edebiyat parçalayan kişileri sevmez. Allah Resulü böyle buyurdu. Ve yine başka bir hadiste aleyhisselam şöyle buyuruyor. Ümmetim hakkında en çok korktuğum şey güzel konuşmasını bilen ama kalbi cahil olan münafıktır. Tek bir hedefleri var. Müslümanları birbirine kırdırmak. Bunun için sabırla bekliyorlar. Önce Kürt diyorlar, sonra Türk diyorlar, sonra milliyetçilik diyorlar. 3 sene 5 sene aranızda kalıyorlar ve sonra bir bakıyorsunuz ki Türklerle Kürtler birbirine düşman olmuş. Önce aranıza sizden biriymiş gibi giriyorlar. Ayet diyorlar, hadis diyorlar, din diyorlar. Bizim Allah'ın bu dinine sahip çıkmamız gerek diyorlar. 3 sene 5 sene aranızda kalıyorlar. Sonra bir bakıyorsunuz ki Müslümanların yarısı hadis inkarcısı olmuş. Siz bile anlamıyorsunuz. Bu adamlar bu seviyeye nasıl getirdi işi? Nasıl başardılar bu işi? Müslümanları nasıl birbirine kırdırdılar? Nasıl İslam alemini mahvettiler, paramparça ettiler? Aradan yıllar geçiyor, sonra anlıyorsunuz. Rabbimiz Münafikun suresinde bunların özelliğini bize tanıtıyor. Onları gördüğün zaman onların kalıpları, dış görünüşleri çok hoşuna gider. Onlar çok bakımlı insanlardır. Onlar kaliteye, markaya ve modaya çok önem verirler. Onlar pahalı kıyafetlere çok önem verirler. Olmazsa olmazdır onlar için. Allah Resulü sırf bunun için Müslümanlara orta yolu tavsiye etmiş. Zengin olabilirsiniz. 500 liraya da gömlek var, 50 liraya da gömlek var. Sen git 100 liralık al, sana yakışsın. İslam'ın mantığı bu.
Münafık asla 100 liralık gömlek giymez. O markasını herkese göstermeli. Zenginliğinden dolayı, parasından ve makamından dolayı herkes onun önünde el pençe divan durmalı. Onların kafa yapıları böyle çalışıyor. O yüzden ayette Rabbimiz onların bu özelliğini ortaya koyuyor. Müslüman bir insan mütevazidir. Giyinişinde mütevazidir. Lükse kaçmaz, israfa kaçmaz. Bunun hesap boyutunu asla göz ardı etmez. Ve der ki, ihtiyacım yoksa almam, şurada dursun. İhtiyacım varsa İslam'ın izzetini düşürmemek için kalitesiz de giyinmez. Ama Müslüman denge insanıdır. İki uç noktadan da uzak durur. Müslümanın kafa yapısı bu ama münafıklarınki çok daha farklı. Yine bir hadis-i şerif, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Haya imandandır. Tutukluk yapmak da imandandır. İlginç. Haya imandandır. Haya nedir? Haya, dilin gereksiz konuşmaması, gözün haramlardan uzak durması, zihnimize yerleştirdiğimiz bilgilerin saf ve temiz olması, midemize girdirdiğimiz lokmaların helal ve temiz olması. Sadece kılık kıyafet anlamında değil. Kılık kıyafet anlamına baktığınız zaman bugün hayanın paramparça olduğuna şahit oluyoruz. Özellikle yeni yetişen genç nesli, kızların ve erkeklerin hayadan yoksun bir anlayışla yetiştiğine şahit oluyoruz. Her şeyin mübah görüldüğü, kimse benim özgürlüğüme karışamaz arkadaş, anam da babam da karışamaz, İstediğim gibi konuşurum, giyinirim denilen bir zihniyetin hakim olduğu, hayanın maalesef yok olduğu bir dönemi yaşıyoruz. Haya imandandır, mümin olmanın bir göstergesidir. İkincisi, tutukluk yapmak da imandandır diyor aleyhisselam. Tutukluk yapmak ne? Konuşurken dil sürçmesi. Şimdi ayette Allah dedi ya, münafıklar çok belagat sahibi insanlardır, müthiş konuşurlar, asla tutukluk yapmazlar. Onlar insanları büyüler gibi konuşurlar. Ama Müslüman bir insan samimiyetle konuşur. Ara sıra dili de sürçer. Bunda hiçbir mahsur yoktur. Bu onun zaten samimi olduğunu gösterir ve dili sürçen Müslüman bundan asla gocunmaz.
Ama açık seçik konuşmak, utanmayarak konuşmak, hayasızca konuşmak, bu da münafıklığın bir özelliğidir diyor. Münafıkların bir başka özelliği daha var. Onlar sözü çok uzatırlar buyurdu Allah Resulü Aleyhisselam. Sözü uzatmanın ne manası var? Aklı selim sahiplerine bir söz kafidir. Ama sırf insanları etkileyebilmek için lafı oradan getiriyor, buradan getiriyor, allıyor, pulluyor, ağzında geveleyip duruyor, edebiyat parçalıyor, insanlardan alkış bekliyor. Bu haslet münafıkların bir özelliğidir buyurdu. Yine Rabbimiz şöyle buyuruyor. İnsanlardan öyleleri vardır ki dünya hayatı hakkında söyledikleri sözler sizin hoşunuza gider. Hatta bu tür insanlar kalplerinde olana Allah'ı şahit tutarlar. Halbuki bu tür insanlar düşmanların en yamanlarıdır. Bu tür münafık insanlar sizin menfaatineymiş gibi konuşurlar. Sizin faydanıza, sizin yararınıza olacak sözleri söylediklerini düşünürsünüz. Ama işin alt tarafında başka hesapları vardır. Sizin beyninizi yıkamaya çalışırlar. Size bir algı operasyonu çekerler ve toplum olarak, millet olarak Allah'ın istemediği bir yerde kendinizi bulursunuz. Münafıkların en bariz örneklerinden birisi bu. Bu adamlar Medine'ye Allah Resulü Aleyhisselam'ın mescidine herkesten önce gelir ve baş köşeyi kaparlarmış. Onların kıyafetleri çok lüks ve kaliteli olduğu için, onlar çok edebi bir şekilde konuştukları için diğer Müslümanlar onların yanına oturmaya çekinirlermiş. Mesela bazen bizde de oluyor. İnsanlık hali midir artık, niye? Mesela dışarıda dolanıyorsunuz, 5-10 tane çok kaliteli takım elbiseli siyah gözlüklü adamları gördüğümüz zaman bize de bir haller oluyor. Ne oluyorsa artık. Yanımıza geldikleri zaman kendimizde bir eziklik duygusu hissediyoruz. Ya ne oldu ki? Kim geldi? Adamın kravatı varmış. Çok kaliteli takım elbisesi varmış. 3-5 tane makam arabasıyla gelmiş. Hemen bir ayağa kalkma ihtiyacı hissediyoruz. Ne oluyor bize? Kim geldi ki? Tanımıyorsun. Niye ayağa kalktın? Tanımadığın bir adama niye ayağa kalkıyorsun? Görmedin mi ya? İki tane de koruma indi oradan. Demek ki bu adam kodoman bir adam. Bizde hemen böyle bir duygu, böyle bir düşünce oluşuyor. Halbuki biz değeri dış görünüşten ve zenginlikten dolayı vermeyiz.
Biz bir insana değeri imanından dolayı, takvasından dolayı, güzel ahlakından dolayı veririz. Ama bugün algı operasyonuyla bize bunu kabullendirdiler. Değer ölçümüz de kayboldu gitti. İçeriye makam sahibi bir insan girdiği zaman hemen herkes buyurun efendim diyor, ön safı vermeye çalışıyorlar. Ya cami rütbelerin söküldüğü yerdir. Buraya Genelkurmay Başkanı da gelse, Cumhurbaşkanı da gelse, milletvekili de gelse, valisi de gelse en fakir bir insandan hiçbir farkı yoktur. Nerede boş yer görecek oraya oturacak. Kimin evine gelip ne taslıyorsunuz? Büyüklük mü taslıyorsunuz? Herkes haddini bilecek. Münafıkların bir özelliği buymuş. Onlar bir meclise girdikleri zaman burası mescit de olsa baş köşeyi isterlermiş. Niye? Adamlar zengin. Adamların koltukları var, makamları var. Adamlar itibar sahibi. Tabii ki de ön yeri vereceksin diye bir algı oluşturmuşlar Medine'de ve daha Allah Resulü içeriye girmezden evvel sağını solunu bütün kilit noktaları adamlar tutuyorlar, oturuyorlar. Diğer gariban Müslümanlar da onların bu durumundan çekiniyormuş. Ya tabii bu adamların bir sürü tarlası var. Bu adam iş adamı. Bu adamın makamı var. Bizim neyimiz var? Ben işçiyim. Ondan bir olur muyum? İşte bu eziklik duygusudur ve asla Müslümana yakışmaz değerli kardeşlerim. Siz eğer bir insana değer verecekseniz, hürmet edecekseniz onun namazından dolayı, Müslümanlığından dolayı, güzel komşuluğundan dolayı ona hürmet edin. Onun için ayağa kalkın. Değilse dış görünüşe göre, maddiyata göre insanlara değer vermek Müslümanın özelliği asla değildir. كَأَنَّهُمْ خُشُبٌ مُسَنَّدَةٌ. O münafıklar var ya, onlar elbise giydirilmiş kütükler gibidir, keresteler gibidir. Bu adamlar içinde ruhu olmayan cansız bedenler gibidir. Akıl yok, şuur yok, kalplerinde olanı kimsenin bilmediğini zannederler ama Allah onların kalplerini çok iyi bilir. Mesela biz kütükleri biliriz. Sobaya atılacak odunları da çok iyi biliriz. İnşaatta kullanılacak odunları da biliriz. İşe yarayacak odunlar ve tahta parçaları gerçekten kıymetlidir ve iş görür. Ama işe yaramayacak, kurumuş, adam olmayacak tahtaları keserler, küçük küçük parçalara ayırır, sobanın, şöminenin etrafına dizerler. Onların vazifesi ne? Yakılmak. Allah münafıkları buna benzetiyor. Diyor ki münafıklar hiçbir baltaya sap olmazlar.
Münafıklar hiçbir inşaatta kullanılmazlar. Münafıklar bir odun gibidir ama o kadar değersiz bir odun ki ondan sadece yakacak olur. Münafıkları iyi tanıyın ama onların üstünde elbiseler var. Elbise giydirilmiş kütükler gibidir, keresteler gibidir diyor Allah. Bir hadis-i şerifte Allah Resulü Aleyhisselam şöyle buyurdu. Mümin yiğittir, korkak değildir. Yiğittir mümin. Mümin zekidir. Mümin dikkatlidir. Mümin itaatkardır. Mümin acele etmeyendir. Mümin takva sahibidir. Mümin ilim meraklısıdır. Münafık ise insanları arkadan çekiştirendir. Yüzlerine karşı tartışmacı kesilendir. Münafık cehennem odunudur. Münafık şüpheli şeylerden uzak durmaz. Münafık haramlara asla riayet etmez. Tıpkı gece odun toplayan kimse gibi nereden kazanıp nereye harcadığına münafık dikkat etmez. Bakın bu özelliklere biz Müslümanlar olarak çok dikkat edelim. Bir kere müminlerin özelliği hepimizde olsun. Yiğit olalım. Ama birilerinin gazına gelerek yanlış iş yapmayalım. Müminin yiğitliği kalbindedir, imanındadır, zihnindedir. Mümin zeki ve dikkatlidir. Dikkatsiz insan değildir mümin. Mümin Allah'ın emirlerine itaat eder. Mümin asla aceleci değildir. Mümin ilim meraklısıdır. İlme iştiyaklıdır. Ama münafık tam tersi. İnsanları arkadan çekiştirir. İnsanlarla tartışmayı çok sever. Mesela bazen bakıyoruz, bizim saf Müslümanların bazıları tartışma meraklısı. Din konusunda tartışmaya bayılıyor. Ya din konusunda tartışacak bir şey yok ki. Gecesi gündüz kadar aydınlık bir din bıraktı Muhammed Aleyhisselam. Her şey ortada. Ayet de ortada, hadis de ortada. Bunu nasıl yapacağız? Mümin bir insan boş beleş tartışmalara asla girmez. Mümin bir insan ilmi alanında olmayan konularda da tartışmaz. Kardeşim, hadis alanında bilgin var mı? Yok. Niye tartışıyorsun? Tefsir alanında uzman mısın? Değil. Niye ayetleri kafana göre yorumluyorsun? Mümin haddini bilen insandır. Bilgisi varsa cahilden de tartışmaz. Alim bir insan ilim erbabıyla tartışır ki onların tartışmasında da rahmet vardır.
Ama bakıyorsunuz bir taraf alim, bir taraf cahil. Cahille tartışılır mı? Cahille din konusunda konuşulur mu? Mümin buna dikkat eden insandır. Münafık bir insan şüpheli şeyleri hiç umursamaz. Allah'ın haramlarına vurdum duymaz olur. Ya bu haram, bu günah dersiniz, ya boş verdir. İşte bakın münafıkların özelliğini anlatıyor Allah. Namaz kıl dersiniz, hele kılarız. Elde böyle kılarız. Daha çok var. Münafık özelliği. Ramazan gelir, oruç tut dersiniz. Allah bizi affeder kardeşim. Münafık özelliği. Zengindir, parası vardır. Ya zekat sadaka versene. Niye vereyim ya? Bana çok mantıksız geliyor da ama işte Allah emretmiş ya, sesimi çıkartmıyorum. Ama vermiyor da. Münafık özelliği. Cehaletten razı olmak. Münafık özelliği. Bakın ne dedi aleyhisselam? Mümin bir insan ilme düşkündür. İlim meraklısıdır. Cehalete asla razı olamaz. Öğrenme iştiyakıyla yanar tutuşur. Hele şu ahir zamanda ilim teknoloji seviyesinde hepimizin cebine kadar girdiği halde Müslüman bir insan dünya kadar alim hocanın vaazları ve sohbetleri dururken gidip diziyle, oyunla, filmle uğraşır. Cehalete asla razı olamaz. Bilmiyorum dediği zaman utanır ve anında gidip o bilmediğini öğrenmek için gece gündüz çabalar Müslüman. Ve yine münafığın en büyük özelliği geceleyin odun toplar gibi diyor aleyhisselam. Gecenin karanlığında odun toplanır mı? Hangisi yaş, hangisi kuru? Hangisi eğri, hangisi düz? İnsan bunu bilebilir mi? Bilemez. Allah Resulü aleyhisselam da diyor ki, münafık o insandır ki nereden kazandı, nereye harcadı umrunda olmaz. Kul hakkıymış, helalmış, harammış, hırsızlık malmış, hiç umrunda olmaz. Bu da münafığın özelliğidir diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Rabbim bizi münafıkların bu özelliklerinden muhafaza eylesin. Allah imanın hakkını veren yiğit ve bahtiyar kullarından etsin. İnşallah 4. ayetten devam edeceğiz. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Lillahi Teala'l-Fatiha. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله.